Hasan amca, şu anda su oldu mu olmadı mı? Nasıl anlayacağız onu?
Bak, suyun çıkıp çıkmadığını ben bu vuruşta, bu vuruşa lehine anlarım. Bak bu sesten anlarım. Çıkıp çıkmadı bu şekilde. Daha çıkmadı, hamdır, daha ister.
Biraz daha beklemek gerekiyor.
Biraz beklemek gerektir. Yani şu vuruşta suyun çıkıp çıkmadığını derecesini bulmadı diye şu, şu şekilde anlarım. Demin, demin su ısısını bulmamıştır. Fakat şimdi ısıyı buldu. Ne, ne değişik bir hal veriyor. Ne de çok değişik bir ses veriyor.
İşleme şimdi geçebiliriz, değil mi?
Çalışma düzene geldi. Allah izin Tut bak. Bak, bak, dök, yavaş yavaş dök. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şu görevi yapmış olduğum görev kozaların ucunu elde etmek için rahatlıkla kozalar ip haline getirsin.
Sevgili izleyenlerimiz, merkezi Köln'de bulunan Kolonvaç ekip olarak ziyaret edip Kolonvaç'ın sahibi ile sizler için röportaj yaptık. Evet sevgili izleyenlerimiz, Almanya'nın metropol şehirlerinden olan Köln'deyiz. Birazdan Kolonvaç'ı sizler için ziyaret edip söyleşi yapacağız. Merhabalar, iyi akşamlar Sadullah Bey.
Merhaba, iyi akşamlar.
Kendinizden biraz seyircilerimize bahseder misiniz?
Yaklaşık on yıldır bu işle uğraşıyorum. Doğma büyüme Kölnlüyüm.
Evet. Ama burada olmak da güzel oldukça, manzarası yani gerçekten Avrupa'nın farklı yönünü yansıtıyor.
Elbette ki canım. Evet, evet. Yani e, biz de tabii e, bu işe on yıl evvel meraktan girdik. Ondan sonra tabii ilk başta koleksiyon veya kolektör olarak topluyorduk. Sonra zaman zaman bu işi ticarete döktük. Yaklaşık e, iki buçuk senedir de burada dükkanımız Köln'de mevcut. Fiyatlarımız yaklaşık ortalama sekiz yüz ile bin euro aradan, arasından başlayarak yüz bin, yüz elli bin, iki yüz bin euroya kadar gidiyor.
Bunun özel alıcıları çıkıyor herhalde, değil mi? Yani bu işin hevesi. Saat gerçekten çok önemli. Ya şimdi şöyle, ben hemen biraz önce konuşmamızda da aynı şeyi söylemiştim. Saat erkekler için bir takı. Yani bayanların birçok takıları, künye, gözlüğü, kolyesi oluyor ama erkeklerin bir saat, buna tabii ki özen göstermeliyiz, değil mi? Yani piyasada o kadar ucuz, kalitesiz saatler satılıyor.
Evet tabii ki. Fakat yani şimdi e, Değişik yönlerden bakmamız lazım bu işe. Ee, bazıları vardır sade gösteriş için saat alırlar veya işte takı dediğimiz e, mevzuda. Bazıları da hakikaten e, bir yatırım olarak, bir yatırım düşünceli e, alanlar da vardır. Mesela limitli saatler, çok az ve nadir üretilen saatleri alıyorlar. Yani buna benzer müşterilerimiz vardır.
Sizin Colon Watch olarak özelliğiniz nedir diğerlerinden? Yani garanti servisiydi, neler var? Onları bir kısaca anlatabilir miyiz seyircilerimize?
Yani bizim e, lüks saat dediğimiz markalar, yani Rolex, Chopard, Cartier, Audemars veya Patek Philippe, buna benzer markaların e, hepsinin servisi hem var bizde, yani e, bizim burada kurulu bir teknik servisimiz var. Burada saatlere hem bakım hem e, tamir uyguluyoruz. Artı bu e, saydığım markalar ve buna benzer daha bir sürü öbür markaların e, alım ve satımını yapıyoruz. Yani hem ikinci el hem de yeni olarak satıyoruz. En büyük tabii ki avantajımız e, dışarıya göre e, fiyatlarda yüzde yirmi ile yüzde elli arası e, fark atması.
Yani diyelim ki normal bir Rolex'le diğer arasındaki orijinal arasında mutlaka bir fark vardır herhalde, değil mi?
Elbette ki en önemlisi tabii ki kullanıcının yani orijinal olup olmadığını bilmesi.
Evet.
E, el, amen, tabii canım, o en önemlisi.
Güvenilir bir yerden alması lazım.
Yani e, internette de çok satılıyor. Yani bu işte eBay veya buna benzer değişik platformlarda e, sahte saatte satıyorlar. Fakat yetkili bir bayiden almaları veya işte bir dükkandan almaları tabii ki daha avantajlıdır. E, çünkü şu an saatler e, o kadar birbirine benziyor ki yani ayırt etmek bir e, sıradan vatandaş için çok güçlüdür.
Sadullah Bey, istersen birkaç tane seyircilerimize örnek olarak gösterelim.
Evet.
Ne dersiniz?
Tabii. Şimdi burada mesela bazı Rolex modellerimiz var. E, şu üst tarafta Yachtmaster dediğimiz e, hem çelik hem de altın olarak e, büyük boy modelleri var. Burada işte Daytona dediğimiz beyaz altın komple e, hem kasası hem de kayışı beyaz altın modeli var. Burada çeliği var. E, işte bu saatler normalde mesela e, bundan örnek alabilirsek e, bunun normal liste fiyatı yirmi dört bin beş yüz euro.
Evet.
E, biz burada e, on iki bin euroya satıyoruz bu saati.
Evet. Hemen hemen yarı fiyatına, yani yüzde ellilik bir indirim olmuş oluyor.
Saatin tabii, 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 tabii yarı fiyatı artı yani bu saat yaklaşık bir yaşında.
Bir yakından çek.
Yine biz garanti veriyoruz. Yani her sattığımız üründe de bir yıl garanti vardır.
Evet. Ne olursa olsun garanti.
Tabii. Tabii.
İkinci el yani kullanılmış da olsa fark etmez.
Tabii. E zaten daha hesaplı oluyor. Yani e, ark mesela gelenler oluyor.
Evet.
Diyor ki ya benim kullanmadığım iki üç tane saatim var. Onları verip onları verip işte şu saati istiyorum diyorlar.
Değiş tokuş yapalım. Evet.
Ona göre yardımcı oluyoruz.
Burada seyircilerimiz de şu anda görüyordur. İki tane değişik saat var. Farklı.